Şimdi O merkezli çemberde 30 derecelik bir açımız var. AT 6 kök 3 olduğuna göre BT yayının uzunluğu nedir? Arkadaşlar T, T, D, M noktası olduğu için merkezden TT gidersek nasıl gideriz? Dik gideriz. Peki ne oldu? 90, 30, 60 oldu. 60'ın karşısında 6 kök 3 varsa 30'un karşısında 6 vardır. Çemberin toplam yay uzunluğu arkadaşlar, yani çevresi 2 pi r kadardır. 360 dereceye 2 pi r kadar yay uzunluğu gelir. O zaman bizim burada baktığımız BT yayı ne kadarlık bir ölçü görüyor bakın. 60 derecelik bir ölçü görüyor. O zaman şunu yazabiliriz. Çevremiz normalde 2 pi çarpı yarıçap 6 kadardı. Ama bu 360 dereceye gelendi. Bize kaç derece lazım? 60 derece lazım. Yani 360'ın 6'da biri lazım. O yüzden 6'ya böldüm. Buradan da 6'larımız giderse demek ki BT yayının uzunluğu ne oldu? 2 pi kadar bir uzunluk oldu arkadaşlar. AB çaplı O merkezli çember, ABC'de dikdörtgen, alan 18 ise DC doğrusu çembere T noktasından teğet olduğuna göre ATB yayının uzunluğu nedir? Yani yarım çemberin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar T değme noktası olduğu için yine biz T'ye dikimizi inersek ne oldu o zaman? Bakın burası yarıçap R, burası yarıçap R, burası yarıçap R, burası da yarıçap R oldu. Dikdörtgenin alanı 18 birim kare ise biz onu nasıl buluyoruz? Kısa kenarı ile uzun kenarı çarptık. R'yi buradan ne bulduk? 3 birim olarak bulduk. Peki bizden istediği ATB yayı dediğimiz ne arkadaşlar? Yarım çevre. O zaman nasıl buluruz yarım çevreyi? Çevre neydi? 2 pi çarpı yarıçaptı. Tamamı buysa biz bunu 2'ye bölersek ne oldu artık bize? 3 pi uzunluk geldi. PA ve PB doğruları çembere teğet olduğuna göre arkadaşlar aynı P'den geldiği için bu uzunluklar birbirlerine eşittir. 120 derecemiz var. Çemberin çevresi kaç birimdir? Şimdi teğet değme noktası yine ne yaptık? Diklerimizi indik bu şekilde. Dikleri indikten sonra arkadaşlar oluşan bir deltoidti. Deltoid'de ne diyorduk biz? İkiz kenarların tepelerini birleştiren şu doğru açıortay doğrusuydu. O zaman 120'yi 60 60 diye böldük. 90 60 30 ortaya çıktı. 30'un karşısında 2 kök 3 uzunluk varsa 60'ın karşısında nedir? Kök 3 katı olması lazım. 2 kök 3'ün kök 3 katı nedir arkadaşlar? 6'dır. Bakın yarıçapı da bulduk. Çemberin çevresi ne? Neydi kuralımız? 2 pi çarpı r kadardı. Yarıçap 6 ise arkadaşlar buradaki çevre ne geldi bize? 12 pi kadar geldi artık.
O merkezli BD çaplı çember. AO diktir OC. AB yayının uzunluğunun BC yayının uzunluğuna oranı 3'tür. Yani arkadaşlar burası 1x kadarsa AB yayı 3x kadarmış. Peki bunlar açılarla orantılı uzunluklardır. O zaman burada 3 alfa varsa burada da arkadaşlar 1 alfa vardır. O zaman 4 tane alfa nedir burada? 90 derecedir aklımızda. Buna göre BC yayının uzunluğunun çemberin yarıçapına oranı nedir? O'da kaç derece var? O'da 90 derece var. Yani çeyrek bir parça var burada. Çeyrek parçada 4x uzunluk varsa o zaman tamamı nedir? 4 ile çarparsak
16x'tir. Tüm çevremiz 2 pi r 16x ise buradan x'i ne buluruz? Pi çarpı r bölü 8 buluruz. Peki BC yayının yarıçapa oranı nedir? Pi çarpı r bölü 8 bölü r'dir. Buradan da ne buluruz arkadaşlar? Pi bölü 8 cevabımızı bulmuş oluruz.
Kısa kenarı 5 birim, uzun kenarı 12 birim olan dikdörtgen bir köşesi etrafında saat yönünde kaydırılmadan 4 kez döndürülmüştür. Dikdörtgenin A köşesinin bu dönmeler sonucunda çizdiği yayların uzunlukları toplamı kaçtır? Bakın şimdi A burada değil mi? Bunu biz bu hale getirince, döndürünce A buraya mı geldi? O zaman ne oldu burada? Şöyle bir bakın, yay çizdik sanki arkadaşlar. Şurası da 90 derece olduğu için burada bir yarıçapı 12 oran çeyrek bir yayımız var. Peki onu bulalım. Onun çevresi ne? Çevre neydi? 2 pi çarpı yarıçaptı. Ama birinci hamlede biz çeyrek çizdik. 24 bölü 4 dersek buradan 6 pi uzunluk geldi. Bu dursun. Şurası 5 birim, burası 12 birim. Şuradan aşağı doğru kaydırırsak. Bakın kaydırırsak arkadaşlar dikkat lütfen. Şöyle mi oluyor? Ama biz A'yı istiyoruz. Bakın A'dan dön. A şuraya bir yere gelecek. Böyleydi. Şuraya bir yere gelecek. Şimdi çevirdiğimiz zaman A nerede artık? A burada. Peki lütfen dikkat. Arkadaşlar biz şu köşenin etrafından bu şekilde buraya kadar geldik. Böyleydik, buraya geldik. O zaman bizim yarıçapımız şu çizdiğim kırmızı yarıçaplar. Peki yayımız nerede? Arkadaşlar yayımızda şöyle bir yay olmalı. Peki burasının arası 90 gelecek. Burada benzerlik yapabiliriz alfa teta ilişkisinden dolayı.
5, 12, 13 oldu. 5, 12, 13 oldu. Yani ikinci olayımız yine arkadaşlar 90 derecelik bir yaydır. Onu da yazalım. 2 çarpı pi çarpı r ama yine 4'te 1'i. Buradan ne geldi bize? 13 pi bölü 2 geldi. Bu da tamam. Şimdi 1, 2, 3. seferde artık bir kez daha ayağa kaldıracağız biz bunu. Şimdi şu köşenin etrafında arkadaşlar çevirirsek. O zaman ne olur bakın. A buradaydı. Buraya gelecek. Buradaydı. Buraya gelecek değil mi? O zaman tekrar çizeyim bunu. Şimdi A buradaydı. Yatırınca A buraya geldi. Burada çok bariz değil mi zaten? Arkadaşlar şurası kadar döndü. Buradaki yarıçap ne kadar? 5 birim zaten. 90 derece. O zaman üçüncüyü de yazalım. 2 pi çarpı yarıçap 5 ama yine 4'te 1'i. Buradan ne geldi bize? 5 pi bölü 2 kadar bir şey geldi. Son kez bir kere daha yapıyorum arkadaşlar. Şimdi böyleyken ne olacak? Bu şekilde yatacak değil mi dördüncü seferde? Böyleydi. Bu şekilde yatacak. O zaman A burada bir şey çiziyor mu? Çizmiyor çünkü A olduğu yerde artık. O zaman bizim toplamımız bunlarmış arkadaşlar. Toplarsak 6 pi'miz var. 13 pi bölü 2 var. Bir de ne var? 5 pi bölü 2 var. Toplarsam 6 pi artı 13, 5 daha 18 bölü 2'den ne olur? 9 tane pi olur. 6 pi, 9 pi daha çizdiğimiz yayların uzunlukları toplamı artık 15 pi oldu deriz. Düzgün altıgende AB uzunluğu 2 kök 3, EA yayının uzunluğu nedir? Arkadaşlar bu C merkezli bir yaymış. O zaman yayın üstündeki noktalar önemlidir diye önemlidir. Ne yaptık? Merkezlerle bu şekilde birleştirdik. Peki düzgün altıgende bir iç açı 120 idi. Buralar neydi? 30, 30 ikizkenar üçgenler oluşurdu. Yine bir iç açımız 120 ve ikizkenar üçgenler oluştu. 30, 30 oluştu. C'nin tamamı 120 olduğu için ne kalır araya? 60 derece kaldı. Peki 30, 30, 120 üçgeninde ikizkenarların kök 3 katı 120'nin karşısıydı. Arkadaşlar EA yayı 60 derecelik bir yaymış. O zaman uzunluğunu bulalım. Bütün uzunluk 2 pi r kadardır. Ama bize 60 derece lazım. Yani 360'ın 6'da 1'i lazım. O yüzden 6'ya böldüm. Ne geldi buradan EA yayı? 2 pi kadar uzunluk geldi artık. Yarıçapı 2 birim olan daire biçimdeki karton 2 kök 3 birim uzunluğundaki kirişi boyunca kesiliyor.
Şimdi arkadaşlar bir daha baştan başlayalım. Burada bir merkez var. Yayın üstündeki noktalarımız var. Bunlar önemliydi. Merkezle birleştirdik. Burada ne olur? İkizkenar üçgenler olur. Bakın bu şekilde. Burası merkez. Yarıçap 2. Peki yarıçap 2, 2 iken 2 kök 3 diye bir uzunluk geldiyse o zaman bu kimdir? 120, 30, 30 üçgenidir. Kesilen küçük parça atıldıktan sonra kalan şeklin çevresi ne olur diyor arkadaşlar. Şimdi biz sadece şu yayı bulacağız o zaman. Şu çevreyi bulacağız. Şurayı bulacağız. Peki o yayı nasıl buluruz? Arkadaşlar şuraya bakın. 120 derecelik bir parça gidiyor buradan. O zaman geriye ne kalıyor? 240 derecelik bir yay kalıyor. Tüm çevremiz ne? 2 çarpı pi çarpı r kadar. Peki ben bunu 3'e bölersem 120 derecelik bir yayı bulurum. 2 ile çarparsam 240 derecelik bir yay uzunluğunu bulmuş olurum. Ne geldi buradan? 8 pi bölü 3 geldi. Peki bir de ne kadar uzunluğumuz var? 2 kök 3 kadar var. O zaman 8 pi bölü 3 artı 2 kök 3 ikinci şeklin çevresi oldu arkadaşlar. Şekilde zemine dik durumlu olan direğin boyu 9 birimdir. Direk boyunun 1 bölü 3'ü kadar yükseklikteki A noktasından kırılıyor. Arkadaşlar 9'un 1 bölü 3'ü nedir? 9 çarpı 1 bölü 3'ten 3 birimdir. O zaman direğimiz 3 birim uzunluktan kırıldı. Yukarıya ne kaldı? 6 birim kaldı. T noktası zemine temas etmiştir. Bu T noktasının havada izlediği yol nedir? Şuradaydık. Bakın şu şekilde geldi. Böyleydi. Bu şekilde geldi. Yani bizim T noktasının izlediği yol aslında şu. Peki burası 6 birim. Burası 3 birim. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. Burası 60 derecedir. Hemen yanı nedir? 120'dir. Arkadaşlar bizden istediği ne? 120 derecelik bir yayın uzunluğu nedir? O zaman bütün yay uzunluğu 2 pi r kadardır. Bunu 3'e bölersek ne olur? 120 dereceye tekabül eder. Çünkü hepsi zaten 360. 120 de 3'te 1'i. Ne oldu buradan? 4 pi yay ölçüsü kaldı.